Karadeniz'in tek yaşam olan adası, Kefken Adası.
Ben anlatacağım.
Kendimi Lost dizisinde gibi hissettim.
İyiyim hayatım ben de. Aradım yüzde bir şarjım kaldı demek için. Konuştun mu?
Rahatlıktan dolayı 2 senedir gelemedim.
Hmm.
Arka tarafa geçebiliriz isterseniz.
Derin. Bu ne ya?
Ada turumuz. Kefken Adası'ndayız. Ada yaklaşık 2000 yıllık bilinen bir tarihe sahip. İlk önce Romalılar, arkasından Doğu Romalılar, arkasından Cenevizliler tarafından ele geçirilmiş. Daha sonra Osmanlı döneminde ise sanırım İplikçi Recep isminde bir korsan tarafından ele geçirilmiş. Bu korsan Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliye'ye yardım etmiş. Daha sonra ise Deniz Feneri gözlemcisi olarak burada kalmış. Bu üç nesil boyunca devam etmiş. Hali hazırda biraz önce bir videomuz vardı. Oradaki ev bu şeye ait, korsana ait. Üç nesil devam ettikten sonra ise Bir hatır olarak diyelim, burada barınmalarına izin vermişler. Daha doğrusu yazlık olarak kullanmalarına izin vermişler. Normalde burası komple sit alanı. Herhangi bir yapılaşma yasak. Ama sadece onlar artık dedeleri rahatsızlığından dolayı gelemediği için diğer ikinci, üçüncü nesil ara sıra yazları burada gelip kafa dinlemeye geliyorlarmış daha doğrusu. Teşekkürler. Bu arada sadece adada tek bir aile yaşıyor. Karadeniz'in tek yaşam alanı dedik ama sadece yine burada da tek bir aile yaşıyor. Suyun berraklığını göstermek istiyorum. Karadeniz'in en temiz suyu olduğu iddia ediliyor. Kefken Adası gerçekten bambaşka.